Canlı eğitimlerde, dersler interaktif olarak işlendiği için kursiyerlerimiz kameralarını açmak zorundadır. Kamerayı açmak için ekranın alt kısmında bulunan kamera işaretine tıklıyoruz. İnternet tarayıcısı kamerayı kullanabilmek için onayımızı isteyecektir. Siteyi ziyaret ederken izin ver seçeneğine tıkladığımızda onaylamış olacağız. Kamera ayarları ekranında değiştireceğimiz bir ayar bulunmamaktadır. Sistem kameranızı otomatik tanımadıysa, kamera başlığı altından cihazınızı seçebilirsiniz. Kamera kalitesini de değiştirebilirsiniz fakat orta kalitede kalmasını tavsiye ederiz. Tüm ayarları kontrol ettikten sonra paylaşımı başlat butonuna tıkladığımızda kamera aktif hale geçecek, sadece eğitmenimiz bizi görecektir.